Bugün senin için seçtiğin kaynakları masaya yatırıyoruz. Konumuz tasavvuf düşüncesinin tam kalbinde yer alan, e, hem çok büyüleyici hem de akıl almaz derecede zorlayıcı bir fikir. Varlığın birliği, yani vahdeti vücut. Elimizdeki metin de çok ilginç. Yıllarca büyük düşünür İbni Arabi'ye ait sanılmış klasik Tevhîd Risalesi.
Evet, gerçi modern araştırmalar asıl yazarın Abdullah Baliyani olduğunu gösteriyor.
Aynen, ama biz metnin önemli bir Osmanlı mutasavvufu olan Esad Erbilî tarafından yapılan tercüme ve şerhini inceliyoruz. Ve bu sohbetteki görevimiz aslında basit gibi görünen ama oldukça derin bir sözün şifrelerini çözmek, nefsini bilen Rabbini bilir.
Kesinlikle. Ve bu öyle hafif bir sarsıntı değil. Bu metinler bize evrene dair son derece radikal, yani gündelik deneyimimizin tamamen zıttı bir resim sunuyor. Gördüğümüz, dokunduğumuz her şeyin ötesinde tek bir gerçek varlık olduğu fikri. Bu sadece felsefi bir egzersiz değil, adeta bir bilinç devrimi teklifi.
Bilinç devrimi, güçlü bir başlangıç. O zaman bu devrimin şey temeliyle başlayalım. Metin konuya direkt bir ilkeyle giriyor. La mevcude illahu, yani ondan başka mevcut yoktur. Şimdi dürüst olalım, bunu duyan birinin aklına ilk gelen şey şu. Bir dakika, ne demek yok?
<laughs>
Yani şu an önümde bir masa var, elimde fincan, ben varım. Bunlar gerçek değil mi? Bir hayal mi görüyoruz?
Harika bir soru. Çünkü metin tam da bu kafa karışıklığını gidermek için varlığı iki temel kategoriye ayırıyor. Birincisine vacibül vücut diyor. Yani zorunlu varlık.
Zorunlu varlık.
Kendinin kaynağı olan tek varlık. Şöyle düşünelim. Bir bilgisayarın çalışması için mutlaka olması gereken şey nedir? İşletim sistemi. İşte o, zorunlu varlık.
Anladım. İşletim sistemi olmadan hiçbir program çalışamaz. E, peki biz, yani geri kalan her şey, o zaman ne oluyoruz?
Bizler de o programlar gibiyiz. Metnin terminolojisiyle mümkün varlık. Yani mümkün varlık, var olmamız da olmamamız da mümkün. Kendi başımıza var olamayız, varlığımız o işletim sistemine, yani zorunlu varlığa bağlı. Metin bunu ifade etmek için çok güzel bir kelime kullanıyor. Varlığımız ariyet, yani ödünç alınmış.
Ödünç alınmış, iğreti.
Aynen, iğreti. Bize ait değil, geçici olarak bize verilmiş.
Ödünç alınmış varlık. Bu, insanın egosuna atılmış çok sağlam bir tokat gibi. Bütün o kendimi var ettim anlatısını bir anda çökertiyor. Yani benim varlığım bana ait değil, sadece bir yansıma mı?
Tam olarak öyle. Metin bunu açıklamak için klasik ama çok etkili bir analoji kullanır, marangoz ve aletleri.
Bir usta ahşaptan harika bir kapı yaptığında kimse çıkıp bu kapıyı testere ne güzel yapmış demez, değil mi?
Demez tabii.
Ya da keserin sanatı müthiş demez. Herkes marangozu tebrik ederim der. Testere, keser, çekiç, onlar sadece ustanın iradesinin ortaya çıktığı araçlar. Asıl fail, yani yapıcı, marangozdur. İşte Vahdet-i Vücud'a göre evrendeki her şey, biz de dahil, o aletler gibiyiz. Tek bir failin, yani Allah'ın fiillerinin göründüğü sahneleriz.
Bu analoji çok şeyi netleştiriyor ama aynı zamanda kafamda bir tehlike çanı da çalıyor. Bu anlattıkların her şey Tanrı'dır diyen panteizme çok yakın durmuyor mu? Yani bu mantığa göre şu önümdeki masa Tanrı mı oluyor ya da ben? Bu çizgi nerede çekiliyor?
İşte bu metnin en hassas olduğu ve en net çizgiyi çektiği yer. Eser, hulul ve ittihat gibi fikirleri.
Yani Tanrı'nın bir şeye girmesi ya da iki varlığın birleşmesi.
Aynen öyle. Bu fikirleri kesinlikle ve şiddetle reddeder. Mesele yaratılmışların tanrı olması değil. Mesele varlıklarını onun varlığının bir tecellisi, yani bir görünümü, bir yansıması olarak almalarıdır. Hani o çok bilinen su örneğini düşünelim. Kar, dolu, buz, buhar, sıvı su.
Hı hı.
Hepsi farklı şekillerde görünür. Biri beyaz ve yumuşak, diğeri sert ve kırılgan ama hepsinin özü, hakikati nedir? Sudur. İşte varlıklar da böyledir. Sayısız surette görünseler de hepsinin varlığının kaynağı tek bir hakikattır.
Tamam. Sanırım şimdi anlıyorum. Aradaki fark inanılmaz derecede ince ama aslında her şey demek. Her şey Tanrı'dır demekle her şeyin varlığı Tanrı'dandır demek arasında dağlar kadar fark var.
Kesinlikle.
Biri bir kimlik iddiası, ikincisi ise bir kaynak ve bağımlılık ifadesi. Peki, bu beni konunun en meşhur sözüne getiriyor. Nefsini bilen Rabbini bilir. Ben bu sözü hep şey, psikolojik bir yolculuk gibi düşünürdüm. Kendini keşfetme, güçlü yanlarını öğrenme, hani modern kişisel gelişim mottoları gibi. Ama anlattıklarından sonra sanırım anlamı çok daha farklı. Metne göre nefsi bilmek tam olarak ne demek?
İşte metnin en radikal, en sarsıcı argümanı tam da burada başlıyor. Metne göre nefsini bilmek, nefsini analiz edip ben şöyle bir insanım demek değil. Nefsini bilmek, nefsin hakikatinin yokluk, adem veya hiçlik, la şey olduğunu idrak etmektir. Ben kimim sorusunun nihai cevabı, metne göre bağımsız bir varlık olarak ben bir hiçimdir.
Bir dakika dur, yokluk ve hiçlik mi? Bu inanılmaz derecede karamsar, hatta nihilist bir fikir gibi tınlıyor. Boş ver gitsin, sen bir hiçsin, hiçbir önemin yok gibi bir anlama gelmiyor mu bu? Bütün o anlam arayışı boşa mı çıkıyor?
İşte tam tersi. Metin diyor ki bu bir değersizleştirme değil, bir hakikati görme anıdır. Amaç zaten var olan bir beni alıp onu yok etmek, yani fena değil. Zaten hiçbir zaman bağımsız bir varlığa sahip olmayan bu ben yanılsamasını fark etmektir. İşte bu farkındalığa marifet yani irfan deniyor. Hatta metin daha da ileri gidiyor. Fena kavramı bile genelde yanlış anlaşılır diyor. Çünkü ortada yok edilecek ayrı bir ben olduğunu düşünmek bile o beni Allah'a ortak koşmaktır. Bir tür gizli şirktir.
Vay canına.
Yok edilecek bir şey yok çünkü o şey zaten hiç var olmadı.
Bu tam bir zihin egzersizi. Yani kendini bilmenin yolu, kendin diye bağımsız bir varlığın olmadığını anlamaktan geçiyor. Varlığını var olmadığını anlayarak buluyorsun. İnanılmaz bir paradoks bu.
Kesinlikle. Metinden bir cümle bu paradoksu mükemmel özetliyor. Sen, sensiz ne sensin ne de olsun.
O ne demek?
Sen, yani bu bireysel benlik, kendi başına ayakta duramaz. Varlığını mutlak varlıktan alır. Bu bilince ulaştığında artık sadece sen değilsin ama aynı zamanda o da değilsin. Onun bir tecellisi olduğunun farkındasın. Bu, nefsini yok saymak değil, nefsinin varlığının kaynağını ve hakikatini bilmektir. Hakikati ise kendi başına bir hiç olmasıdır.
Beynim bu soyut fikirlerle biraz yandı, o yüzden daha somut sorulara geçmemiz lazım. Metnin kendisi de bu felsefenin doğurduğu bazı can alıcı soruları ele alıyor. İlki ve en barizi, eğer varlık tek ise etrafımızda gördüğümüz bu bariz çokluk ne? Şu an etrafıma bakıyorum ve bir sürü farklı nesne, renk, insan görüyorum. Bu çokluğu basitçe yok mu sayacağız? Bu bir tür inkar değil mi?
Metin bu soruya, bu bilgiye ulaşmış kişinin yani Arif'in perspektifinden cevap veriyor. Arif, Allah'ın dışındaki şeyleri yani masivayı görmez.
Yani kör mü oluyor fiziksel olarak?
Hayır hayır tabii ki değil. Görüyor ama gördüğü şeyin bağımsız bir varlık olmadığını biliyor. O, tek bir hakikatin farklı suretlerdeki tecellilerini seyrediyor. Tıpkı denize bakıp sayısız dalga gören ama her bir dalganın aslında denizden başka bir şey olmadığını bilen biri gibi. Metinde İbn Arabi'ye atfedilen çok keskin bir hikaye var. Bu soru kendisine sorulduğunda şöyle cevap veriyor. Ben Cenab-ı Hakk'ın dışındakileri görmeyen ariflerle konuşuyorum. Hala çokluğu görenlere söyleyecek bir sözüm yok.
Çok net bir cevap. Aslında sen ve ben aynı gerçeklikten bahsetmiyoruz. O yüzden tartışmanın anlamı yok diyor bir nevi. Bu bile tek başına üzerine saatlerce düşünülecek bir tavır ama bu beni daha da zor, hatta en zor soruya getiriyor. Ahlaki sorumluluk meselesi.
Eğer tek fail, yani her işin asıl yapıcısı Allah ise, o zaman benim seçimlerimin ne anlamı var? İnsanlar işledikleri günahlardan neden sorumlu tutulsunlar ki? Bu bütün adalet ve özgür irade kavramını ortadan kaldırmaz mı?
İşte bu VahdetiVucud düşüncesine tarih boyunca yöneltilmiş en temel eleştiri. Metin bu devasa soruyu atlamıyor ve iki farklı cevap sunuyor. Biz de kaynakta geçtiği şekliyle taraf tutmadan aktaralım. Birinci cevap, teolojik bir cevap. Doğrudan bir ayete referans veriyor. O, yaptıklarından sorumlu değildir.
Yani özetle neden diye soramazsın diyor. Bu modern akıl için kabul etmesi oldukça zor bir cevap.
Çok zor, evet.
Peki ikincisi ne?
İkinci cevap bir analoji üzerinden geliyor. Mülk sahibi analojisi. Metin diyor ki, bir kişi kendi mülkünde dilediği gibi tasarruf etme hakkına sahiptir. Örneğin bir elbisesinin bir parçasını makasla kesip atabilir, diğer bir parçasına ise en güzel kokuları sürebilir. Kimse gelip neden böyle yaptın diye hesap soramaz.
Kendi malı çünkü.
Aynen. Alem de Allah'ın mutlak mülkü olduğuna göre onun bu mülkteki tasarrufları da bu şekilde sorgulanamaz.
Açıkçası bu cevapların dinleyicimiz için de tatmin edici olmaktan çok yeni sorular doğurabileceğini tahmin ediyorum. Mülk sahibi analojisi özellikle acı ve adaletsizlikle boğuşan biri için oldukça soğuk gelebilir. Metin bu cevabın zorlayıcı etkisini hiç ele alıyor mu?
Metin bunu mutlak bir metafizik gerçeklik olarak sunuyor. Amacı modern anlamda psikolojik bir teselli sunmak değil, kendi iç tutarlılığı olan bir varlık görüşünü ortaya koymak. Bu cevaplar o varlık görüşünün mantıksal sonuçları. Evet, bizim bugünkü adalet anlayışımızla ciddi şekilde çatışıyor. Ama metnin perspektifinden bakınca asıl sorun bizim bağımsız birey fikrinin kendisinin bir yanılsama olması. Yanılsama üzerine de gerçek bir adalet inşa edilemez diyor aslında.
Anlıyorum. Felsefenin kendi içindeki tutarlılığı. Peki diyelim ki biri bu zorlu entelektüel engelleri aştı ve bu anlayışa ulaşmak istedi. Bu sadece kitap okuyup düşünerek olacak bir şey mi? Metin bir yol haritasından bahsediyor mu? Ölmeden önce ölünüz hadisine bir atıf var mesela. Çok dramatik bir ifade. Ne anlama geliyor?
Evet, bu hadis teoriden pratiğe geçişin anahtarını veriyor. Bu biyolojik bir ölüm çağrısı değil elbette. Metin bu hadisi açıklarken dört tür manevi ölümden bahsediyor. Bunlar, egoyu ve onun dünyaya bağlarını söken alıştırmalar gibi. Birincisi, kızıl ölüm.
Bu, nefsin öfke, hırs, şehvet gibi yıkıcı arzularıyla savaşmak.
İradeyi kontrol altına almak yani.
Kesinlikle. İkincisi, siyah ölüm. Başkalarının kınamasına, eleştirisine, hatta hakaretine sabretmek. Yani sosyal imajını, başkalarının gözündeki seni öldürmek.
Oo, bu çok zor.
Üçüncüsü, yeşil ölüm. Yamalı, eski, sade giyinmek, materyalizmle, gösterişle olan bağı koparmak. Ve dördüncüsü, beyaz ölüm. Açlığa sabretmek. Bu da bedensel hazları kontrol altına alıp ruhu arındırmak anlamına geliyor.
Yani bu ölümler aslında nefsin en temel tutunma dallarını kesmek için tasarlanmış bir tür manevi antrenman programı gibi. Kızıl ölümle öfkeni, siyah ölümle sosyal egonu, yeşil ölümle materyalizmi ve beyaz ölümle de bedensel arzularını öldürüyorsun.
Mükemmel bir özet. Bu ölümlerin nihai amacı, biyolojik ölüm gelmeden önce senin kendi iradenle bu bağlardan kurtularak nefsi bilmeye, yani o marifet haline ulaşmandır. Ve metin çok net. Bu tek başına yapılacak bir kendin yap projesi değil. Mutlaka kamil bir mürşit, yani yolu bilen bir rehber eşliğinde yapılan, nefsin yedi mertebesini tek tek aşmayı gerektiren uzun soluklu bir yolculuktur. Bir seyr-ü sülûktür.
Yani bu bilgi kitaptan öğrenilecek entelektüel bir veri değil, bizzat yaşanacak bir hal.
Tam olarak bu.
Peki tüm bu derin analizin sonunda elimizde ne kalıyor? Bu metne göre kendini tanıma yolculuğu özetle ne anlama geliyor?
Bence en temel çıkarım şu, metin kendini tanımayı radikal bir bilinç dönüşümü olarak sunuyor. Bu, dünyayı birbirinden ayrı nesnelerden oluşan bir yer olarak görmekten, tek bir ilahi hakikatin, tek bir oyuncunun sayısız maskeyle kendini gösterdiği bir tiyatro sahnesi olarak görmeye geçiştir. Ve en sarsıcı olanı da, ben dediğin şeyin de bu sahnedeki rollerden sadece biri olduğunu fark etmektir.
Harika bir toparlama oldu. O zaman dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim. Bu arada eserin İbn Arabi'ye ait olmamasının önemini de tekrar vurgulamak lazım sanırım.
Kesinlikle eserin Balyani'ye ait olması onun değerini azaltmıyor. Tam tersine İbn Arabi ekolünün bu metni o kadar benimsediğini ve değerli gördüğünü gösteriyor ki onu kendi üstadlarına atfetmişler. Bu risale İbn Arabi düşünce geleneğinin organik bir parçası haline gelmiş durumda.
Öyleyse son bir düşünceyle kapatalım. Metin en nihayetinde gören ve görünen, bilen ve bilinen birdir diyor. Eğer bu cümlenin bir an için bile doğru olma ihtimalini düşünürsen, şu an baktığın herhangi bir şeyle arandaki ilişki hakkında bu ne anlama gelir? O şeye bakan sen ile bakılan o şey arasındaki o keskin ayrım çizgisi aslında ne kadar gerçek?